Evet, bugünkü dersimizde ondalık sayıları göreceğiz arkadaşlar. Ondalık sayı nedir? İşte kesire nasıl dönüştürülür? Kesir ondalık sayıya nasıl dönüştürülür? Devirli ondalık sayı nedir? Bunları göreceğiz. Şimdi ondalık sayıların tanımından başlayalım. Paydası on, yüz, bin, işte on bin, yüz bin gibi onun kuvveti şeklinde olan ya da yapılabilen sayılara ondalık kesir denir. Ondalık sayı denir diyebilirsiniz. Ee, mesela on üç bölü on paydası on olduğu için bir ondalık sayıdır. Paydası on, yüz, bin, on bin, yüz bin olacak ya da yapılabilecek. Buraya dikkat edelim. Mesela on üç bölü on. Bunu ondalık sayıya nasıl çeviriyoruz? Aslında bu altıncı sınıf konusudur. Yani altıncı sınıfta gördünüz. Ee, yedide de tekrarlamak istedim yine. on üç bölü on demek bir tam onda üçtür bu. Bu da nasıl yazılır? bir virgül üç. bir tam onda üç şeklinde yazılır. Aslında şunu yapıyorsunuz. Mesela ikinci örnekte yapalım. yirmi yedi. yirmi yediyi yazdım buraya. Birin yanında kaç tane sıfır var? Bir tane. O zaman virgülden sonra bir tane sayı kalması için virgülü buraya koymalıyım. Yani virgülden sonraki basamak sayısıyla birin yanındaki sıfır sayısı aynı olmalıdır. Mesela üç bölü on. üçü yazdım buraya. Bir tane sıfır var. Dolayısıyla virgülden sonra bir basamak olmalı. Demek ki sıfır tam onda üç olacak. doksan altıyı yazdım. Birin yanında iki sıfır var. Virgülden sonra iki basamak kalmalı. O zaman virgülü buraya koyacağım. Mesela yüz kırk beşi yazdım. Birin yanında iki sıfır var. Virgülden sonra iki basamak olması için virgülü buraya koymalıyım. bir tam yüzde kırk beş. Bunları zaten biliyorsunuz diye hızlı geçiyorum. yedi bölü yüz mesela sıfır tam yüzde yedi. Şimdi iki basamak, iki basamak. Buraya dikkat ediyorsunuz. Eğer basamağınız yetmiyorsa sıfırlarla dolduruyorsunuz arkadaşlar. beş yüz yetmiş altı. üç basamak, yani üç sıfır var. O zaman virgülden sonra üç basamak olmalı. Demek ki virgülü buraya koyacağım. bin üç yüz yetmiş beş. Yine üç sıfır var. Virgülden sonra üç basamak olmalıdır. Virgülü buraya koymalıyım. Mesela bunda iki, üç basamak olması lazım ama elimde bir basamak var. Demek ki iki basamağı sıfırlarla dolduracağım. sıfır virgül sıfır sıfır yedi. Yani sıfır tam binde iki. Pardon, yanlış söyledim. Evet, mesela üç bölü beş. Bunun paydası on değil, yüz değil, bin değil ama yapılabilir. Nasıl yapılabilir? iki ile genişletirsem bunu altı bölü on yaparım. Bu da sıfır tam onda altıdır. bir bölü dört. dördü on yapamam belki ama yüz yapabilirim yirmi beş ile çarparak. yirmi beş ile genişletirsem yirmi beş bölü yüz yapar. Bu da sıfır tam yüzde yirmi beş yapar. iki bölü beş. beşi iki ile genişleterek on yapabiliyorum. dört bölü on yapar. Buradan da sıfır tam onda dört bulurum. yedi bölü iki. Mesela bunu beş ile çarpsam otuz beş bölü on bulurum. Bu da sıfır virgül, pardon, üç virgül beş olur. yirmi beşi dört ile genişletirim. kırk sekiz bölü yüz bulurum. Buradan da sıfır virgül kırk sekiz çıkar. Mesela yirmiyi beş ile genişletirsek kırk beş bölü yüz bulursunuz. O da sıfır tam yüzde kırk beş yapar. üç bölü kırk. Şimdi kırkı ne yapmam lazım? kırkı on ile çarpsam olmaz. beş ile çarpsam iki yüz olur. Olmaz. Ne yapmam lazım? yirmi beş ile. Yani kırkı yüz yapamazsınız. kırkı bin yapmalısınız. yirmi beş ile çarparsanız bunu yetmiş beş bölü bin yapacaktır. Bu da sıfır virgül sıfır yetmiş beş yapacaktır. Şimdi yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, sekiz, kırk bunlar özel sayılardır. Bunları bilmeniz gerekir. Bunlarla ilgili sorular çıkar çünkü. yüz yirmi beşi sekiz ile çarptığımda bin yapabilirim. sekiz bölü şey, sekiz çarpı bir sekiz, sekiz çarpı yüz yirmi beş bin. Bu da sıfır tam sıfır sıfır sekiz yani binde sekiz çıkar. Yine de sekizi, e, yüz yirmi beşi sekize çarptığım için sekizi de yüz yirmi beş ile çarpacağım. yüz yirmi beş bölü bin yapar. Bu da sıfır virgül yüz yirmi beş yani sıfır tam binde yüz yirmi beş olarak bulunur. on altı bölü yirmi. Mesela bunda ne yapabilirim? Paydayı beş ile çarparak yüz yapabilirim. Ya da her ikisini ikiye bölersem, ikiye bölersem bunu sekiz. Bunu ikiye bölersem on. Amaç burada paydayı on, yüz, bin yapmak. İlla çarparak değil, bazen bölerek de yapabilirsiniz burada olduğu gibi. sekiz bölü ondur. Bu da ne yapar? sıfır tam onda sekiz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Her zaman çarpmanız gerekmiyor. Bazen de, bazen de sadeleştirmeniz gerekebilir. Evet, devam ediyorum. Şimdi rasyonel sayıyı ondalık sayıya dönüştürmenin iki yolu vardır. Birincisi az önceki yaptığımız gibi paydayı on, yüz, bin, on bin yapmak. Eğer yapılamıyorsa ya da görememişsek o an payı paydaya bölmek. Mesela üç bölü beş sayısını ondalık sayıya iki farklı yoldan dönüştürelim. Şimdi birinci yoldan ne diyor birinci yolda? Paydayı on, yüz, bin yap. Şimdi üç bölü beş çarp iki ile altı bölü on. Bu da ne yapar? sıfır tam onda altı. İkinci yoldan yapalım. İkinci yolda diyor ki payı paydaya böl. Yani üçü beşe böleceğim. üçte beş yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül. otuzda beş altı kere. altı kere beş otuz ne çıktı? sıfır tam onda altı, sıfır tam onda altı. İki farklı yoldan yapabilirsiniz. İkinci yolu ne zaman kullanıyoruz? İkinci yolu paydayı on, yüz, bin yapamadığımızda ya da kaçta çarpmamızı, çarpmamız gerektiğini bulamadığımızda yaparız. Mesela on beş bölü altı. Şimdi altıyı bir şeyle çarptığınızda on, yüz, bin yapmanız biraz zor. O zaman ne yapacaksınız burada? Direkt on beşi altıya böleceksiniz. on beşte altı iki kere. iki kere altı on iki. Çıkardım üç. üçte altı yok. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. otuzda altı beş kere. altı kere beş otuz. Çıkardım sıfır. Yani on beş bölü altı iki tam onda beşe eşitmiş.
Şimdi ondalık sayıları A bölü B şeklinde yazma. Az öncekilerde ne yaptık? A bölü B'yi yani rast kesri ondalık sayıya çevirdik. Şimdi ondalık sayıyı kesre çevireceğiz. sıfır tam onda iki. Bakın okunuşunu biliyorsanız zaten yazılışını rahat biliyorsunuz demektir. Bunu canlı derste de gördük. O yüzden hızlı geçiyorum. sıfır tam onda iki. sıfır tam. O zaman tam kısmına bir şey yazmayacağım. Onda iki. Yine sıfır tam kısmına bir şey yazmayacağım. Onda dokuz. Onda dokuz. Bu ne? bir tam onda üç. Ya da bileşik kesir olarak yazarsanız on kere bir on. üç de burada on üç bölü on. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Bu sayı iki tam onda beş. Ya da iki kere on yirmi. yirmi beş bölü on. Gerekirse sadeleştirirsiniz. üç tam onda dört. on beş bölü sıfır tam onda şey, pardon sıfır tam yüzde on beş. Yüzde on beş şeklinde yazabilirsiniz. Buraya gelelim. beş tam onda iki. on iki tam onda sekiz. yüz yirmi üç tam onda üç. Binde on beş. Gelelim buna. Nedir bu? on binde sekiz. Ya da şöyle yaparsınız. Şuradaki mesela şurada anlatayım. Sayının tamamı kaç? on beş. on beşi buraya yazdım. Burada da virgülden sonra kaç basamak var? üç. O zaman birin yanına üç tane sıfır yazdım. Aynı mantığı bunda uygulayabilirim. Şuradaki gördüğümüz sayının tamamı kaç? sekiz. Bölü birin yanına bir, iki, üç, dört tane sıfır yazacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela burada yüz kırk üçü yazdım. bir, iki, üç tane sayı var. Virgülden sonra o zaman birin yanına üç tane sıfır yazmam gerekiyormuş. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bir de devirli ondalık sayılarımız var. Bunlar ne demekti? Bunlara bakalım. Şimdi formülünü derste verdim ama formülünü aklınızda tutamayabilirsiniz. Birazdan yazmış, e, bir sonraki sayfada onu vereceğim. Şimdi devirli ondalık sayı nedir? Neye devirli ondalık sayı denir? Ona bakalım. Şimdi devirli ondalık sayılar şu demektir arkadaşlar. Ondalık kısmı düzenli olarak sonsuza kadar devam eden sayılara devirli ondalık sayılar denir. Mesela iki virgül üç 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 diye sonsuza kadar gidiyorsa biz bunu iki virgül üç yazıp devreden kısmın üstünü çizeriz. Bunu niye yaparız? Bunu yazmak uzun olduğu için bunun yerine bu şekilde bu metotla yazarız. Şimdi burada üç virgül kırk beş kırk beş kırk beş kırk beş diye gidiyor. Demek ki burada kırk beş sonsuza kadar gidiyor. O zaman sonsuza kadar giden kısmın üstüne çizgi koyarız ki bunun sonsuza kadar gittiğini anlarız. Şimdi yedi virgül bir sekiz üç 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 diye sonsuza kadar gidiyorsa o zaman ne yapacağım? yedi virgül yüz seksen üç yazıp sonsuza kadar giden sayına üç. O zaman sadece üçün üstünü çizeceğim. Burada sıfır virgül yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş diye gidiyor. O zaman yüz yirmi beş devrediyorsa, yani sürekli devam eden bu sayıysa yüz yirmi beşin üzerini çizerim. Bir tane de burada bıraktım. Mesela burada ne var? bir virgül beş yüz kırk üç kırk üç kırk üç yani bir virgül beş yüz kırk üç yazdım ama devreden sayımız ne? Sadece kırk üç. O zaman sadece kırk üçün üzerini çiziyorum.
Mesela dört bölü üç sayısını ondalık sayı olarak yazınız demiş. Nasıl yazacağım? Ne demiştik az önce? Kesri ondalık sayıya dönüştürmenin iki yolu vardır. Birincisi dedik payı paydayı pardon e, birincisi paydayı on yüz bin yapmak. Ki üçü neyle çarparsanız çarpın on yüz bin yapamazsınız doğal sayı olarak düşündüğünüzde. Ama dördü üçe bölebilirsiniz. Yani burada ikinci yöntemi kullanacağız. Neydi ikinci yöntem? Payı paydaya bölmek. Şimdi dördü üçe bölelim. dörtte üç yok. Buraya bir sıfır attım. Pardon, dörtte üç <laughs> yanlış yazdım. Bir dakika. Tekrar yapıyorum. dörtte üç. dörtte üç bir kere. üçte dört gibi düşündüm bir an. dörtte üç bir kere. bir kere üç üç. Çıkardım bir. birde üç yok. O zaman buraya bir sıfır, buraya bir virgül. onda üç üç kere. üç kere üç dokuz. Çıkardım bir. birde üç yok. Buraya bir sıfır attım. onda üç üç kere. üç kere üç dokuz. Çıkardım bir. Bunu sabaha kadar yapsanız bu böyle devam edecek. O yüzden uzatmayacağım. dört bölü üç demek bir virgül üç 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 demektir. Bu da bir virgül üç yazıp üçün üzerine çizgi çizdiğinizde işte dört bölü üç sayısını ondalık sayı olarak yazdık. Ama devirli ondalık sayı çıktı. O yüzden bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi aşağıdaki sayıları ondalık sayıya dönüştürünüz diyor. Yine aynı yöntemle yapıyorum. Payı paydaya bölmem gerekir. Neden? Çünkü dokuz ve altıyı neyle çarparsanız çarpın on, yüz, bin elde edemezsiniz. Yani doğal sayı olarak neyle çarparsanız çarpın anlamında söyledim. Şimdi o zaman ne yapacağım? Payı paydaya böleceğim. İkinci yoldan yapacağım. on üç bölü dokuz. on üçte dokuz bir kere. bir kere dokuz dokuz. Çıkardım dört. dörtte dokuz yok. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül. kırkta dokuz dört kere. dört kere dokuz otuz altı. Çıkardım dört. dörtte dokuz yok. Bir sıfır attım kırk. kırkta dokuz dört kere. dört kere dokuz otuz altı. Çıkardım dört vesaire. Bu böyle yine sonsuza kadar gidecek. bir virgül dört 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 diye. Bunu da nasıl yazacağız? bir virgül dört yazıp dördün üzerini çizeceğiz. Şimdi gelelim buraya. beş bölü altı. Şimdi beşi altıya bölelim. beşte altı yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül attım. ellide altı sekiz kere. altı kere sekiz kırk sekiz. Çıkardım iki. ikide altı yok. Buraya bir sıfır attım. yirmide altı üç kere. üç kere altı on sekiz. Çıkardım iki. ikide altı yok. yirmide altı üç kere. üç kere altı on sekiz. Çıkardım iki. Bu da böyle sıfır virgül sekiz üç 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 diye gidecek. O zaman bunu da sıfır virgül seksen üç yazıp üçün üzerine çiziyoruz. Bunları aslında altıncı sınıfta biliyordunuz. Ben sadece hızlı bir şekilde tekrarını yaptım. Şimdi devirli ondalık sayıyı A bölü B şeklinde yazma kısmına geldik.
Bunu belki de ilk defa göreceksiniz. Belki geçen sene görmüş olabilirsiniz. Ee, ama seneye tekrar lazım olacak sekizinci sınıfta. Seneye tekrar isteyeceksiniz. Şimdiden formülü e, en azından böyle bir şey olduğunun farkında olun. Şimdi devirli ondalık sayıyı A bölü B şeklinde yazmak için bir formülümüz var. Formülümüz şu. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım, yani üstü çizili olmayan kısım bölü alt tarafa geçince virgülden sonra devreden sayı adedi kadar dokuz yazıyoruz. Devretmeyen sayı adedi kadar da sıfır yazıyoruz. Ne demek bu? Şimdi bunu da yapalım. Aynı formülümüzü uygulayalım. Şimdi diyor ki bize sayının tamamı. Sayının tamamı kaç? on üç. Yazdım on üçü. Eksi diyor. Devretmeyen yani üstü çizili olmayan kısım bir bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. O zaman bir tane dokuz yazıyorum. Virgülden sonra devretmeyen yok. O yüzden sıfır yazmıyorum. Yani bu sayı on iki bölü dokuzmuş. Bunu da sadeleştirdiğinizde dört bölü üç yapar. Gelelim buna. Aynı formülü uyguluyoruz. Sayının tamamı yirmi dört eksi devretmeyen iki bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. O zaman bir tane dokuz yazıyorum. Devretmeyen yok virgülden sonra. O yüzden sıfır yazmıyorum yine. yirmi dört eksi iki yirmi iki bölü dokuzmuş. Yani yirmi ikiyi dokuza böldüğünüzde iki virgül dört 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 diye sonsuza kadar gidermiş. Gelelim buna. Yine sayının tamamı yedi. Eksi devretmeyen kısım sıfır. Yazmasanız da olur bunu ama görün diye yazdım. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. Bir tane dokuz yazdım. Devretmeyen yok. O yüzden sıfır yine yazmadım. yedi bölü dokuz yapar. Gelelim buraya. bir virgül kırk beş. Şimdi sayının tamamı ne? yüz kırk beş. Eksi devretmeyen yani üstü çizili olmayan kısım ne? on dört. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Yani yüz kırk beş eksi on dört yüz otuz bir bölü doksan mı yapar? Evet, bu şekilde bırakabilirsiniz. Gerekirse sadeleşiyorsa da sadeleştirebilirsiniz. Alttakine gelelim. Şimdi ikisini benzer örnek yaptım. Birinde tek çizgi attım. Birinde iki sayı devrediyor. Karşılaştırmanız kolay olsun diye. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Sayının tamamı yine yüz kırk beş. Eksi üstü çizili olmayan yani devretmeyen kısım ne? bir. Bölü virgülden sonra iki tane devreden var. O zaman iki tane dokuz yazacağım. Devretmeyen yok. sıfır yazmayacağım. Yani buradan yüz kırk dört bölü doksan dokuz bulursunuz. Gelelim buna. Yine sayının tamamı yüz kırk yedi eksi devretmeyen yani üstü çizili olmayan kısım bir bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, Devretmeyen kadar sıfır. Yani iki tane devreden var. O yüzden iki tane dokuz yazdım. Bir tane devretmeyen var. O yüzden bir tane de sıfır yazıyorum. Ne yapar? yüz kırk altı bölü dokuz yüz doksan. Gelelim buna. Sayının tamamı beş yüz otuz altı eksi elli üç bölü virgülden sonra bir tane devreden bir tane devretmeyen var. O zaman bir tane dokuz, bir tane sıfır yazıyoruz. İşte ne çıkar beş yüz otuz altıdan elli üç çıkarırsanız? altıdan üç çıktı üç, on üçten beş çıktı sekiz, dört. dört yüz seksen üç bölü doksan. Evet, bunlar da bu şekilde yapılıyor. Bir dahaki dersimizde de rasyonel sayılarda sıralamayı vereceğim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.